Konumuzu tekrar hatırlatayım Bürgeciğim, önce bizi dinleyenlere.
Hı hı. Tabii ki.
Ee, gebelikte sağlıklı beslenme ve kilo alımı.
Evet.
Şimdi en önemli konulardan biri bu konuyla ilgili.
Evet.
İlk trimesterde, yani gebeliğin ilk üç ayında beslenme ve kilo alımı nasıl olmalıdır?
Evet. Evet. Şimdi ilk trimesterde hani az önce de konuştuğumuz gibi e, kişilerin hani birdenbire ben hamile kaldım, iki kişilik beslenmeliyim. Hani bu biliyorsunuz çok eskiden de e, annelerimizin de bize dayattığı şeyler ama heh, bebeğin büyüyecek, aynen öyle ama ilk trimesterde e, bu on iki haftalık süreçte e, kilo almamız gerekmiyor.
Evet, evet. Sen besleneceksin ki bebeğin büyüyecek.
Ancak işte fetüsün hızlı gelişimiyle bazen yarım kilo ile iki nokta iki kilo arasında alınabiliyor.
Özellikle zayıf gebelerimizde.
Özellikle aynen zayıf gebelerimizde. Ee, bunun haricinde bu üç buçuk aylık süreçte alınan verilen kilonun bebeğin üzerinde herhangi bir etkisinin olmadığını bilip eğer ki az önce de bahsettiğim gibi kilolu hamile kalındıysa e, mutlaka kilo vermek yönünde bir ilerleme olmalı. Ki bu süreç aynı zamanda ilerleyen süreçler için de bir hazırlık süreci kabul edilmeli. İşte kişi sağlıklı beslenmiyorsa sağlıklı beslenmeye adım atılmalı. Biliyorsunuz ki bebek e, o sıvı ortamda e, büyüyeceğinden kaynaklı mutlaka günlük iki üç litre arası su alımına dikkat edilmeli.
Sıvı alınmalı. Onu özellikle soracağım.
Evet.
Yani e, nasıl mesela biz iki öğün bile beslensek çok önemli olmuyor.
Evet.
Ama gebelerde gebeliğin başında biliyorsun sen de bir gebelik yaşadın, ben de bir gebelik yaşadım.
Evet, evet. Tabii ki. Evet, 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 evet.
Biliyoruz sonuçta gerçekten e, tansiyon düşüyor.
Çok düzenli olması gerekiyor.
Ciddi bir halsizlik oluyor kesinlikle.
Evet, şeker düşüyor. Aynen.
İştahsızlık, tiksinme olabiliyor.
Ben çok yaşıyordum. Evet, hastanede çalıştığım o süreç gerçekten yani çünkü şeye de bakıyorduk işte yemekhaneye de bakıyorduk.
Evet, kokulara hassasiyet tabii.
O kokulara inanılmaz bir hassasiyet oluyor.
Duyarlılık oluyor.
Evet,
Yani dolayısıyla ilk üç ay gebenin beslenmesinde bir takım şeylere daha özenle dikkat etmesi gerekiyor.
evet.
Yani mesela bu, bu konuda sen neler tavsiye edebilirsin gebelerimize?
Kesinlikle. Hı hı.
Ee, öğünlerinde ne alırlarsa daha rahat hazmederler, daha az şikayetleri olur.
Hı hı. Evet.
Çünkü o karında şişkinlik, distansiyon, onun ra- evet, hazımsızlık, bazen kabızlık, bazen iza- ishal, o kadar çok şey değişiyor ki.
Hı hı. Evet, evet, hazımsızlık. Evet, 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 evet. İshal olabiliyor, evet, bulantı, kusmalar olabiliyor.
Gebe, evet, evet.
İşte bu, bu kusmalardan, bulantıdan kaynaklı kilo verimi gerçekleşebiliyor. İlk önce endişelenmemeleri gerekiyor bu on iki hafta.
Hı hı.
Çok normal bu bulantı kusma biliyorsunuz ki işte beta H C G'nin artışıyla oluyor.
Hı hı. Evet.
Ee, ama nelere dikkat etmemiz lazım? Öncelikle protein alımı çok çok önemli. Dengeli beslenme dediğimiz işte üç ana öğün, üç ara öğün ya da iki ara öğün şeklinde ve öğün aralarına iki üç saat koymamız yeterli olacaktır.
Mesela bir gebeye bir öğünü, yani bir günü daha doğrusu öğünleri kısaca tarif edebilir misin?
Hı hı. Tabii ki. Yani bu e, bu süreçte şöyle söyleyeyim, mutlaka kahvaltı yapılması gerekiyor.
Ne yapsınlar? Hı hı.
Hani o kan şekeri düşüklüğünü yaşamamak için. İki dilim ekmek, iki dilim peynir, esmer ekmek olmasını tavsiye ediyorum. Tam buğday, tam tahıl, çavdar, siyez unlu.
Ee, burada yumurta özellikle protein içeriğinin yüksek olması için günlük bir yumurta tüketimini özellikle hani demir eksikliğinin, B on iki eksikliğinin yaşanmaması açısından e, mutlaka günlük bir yumurta tüketilmesini tavsiye ediyorum. Ama kişi vejetaryen, vegan ise burada tabii ki de takviyeler devreye girmesi lazım. İşte demir B on iki takviyeleri devreye girmesi lazım. Sebze, meyve tüketimi oldukça önemli. O yüzden kahvaltıda böyle söğüş tarzında domates, salatalık tercih edilmesine özen gösterilmeli. Zeytin veya ceviz, e, hani beş altı adet zeytin veya iki üç adet ceviz şeklinde kahvaltımızı bu şekilde bitirebiliriz.
Bitireceğiz.
Aynen öyle.
Peki öğleden önce ara öğün olarak ne tavsiye edersin?
Hı hı, evet. Şimdi kahvaltının saat kaçta yapıldığı burada önemli.
Önemli.
Çünkü kişiler hani onda kahvaltı yapıp bir de ara öğün koyup sonrasında öğlen yemeğini on ikide yiyince çok sıkıştırmış oluyor.
Yememeliler tabii. Hı hı.
Evet, yani hani birden o kadar yüklenmeye gerek yok kişinin hani hayat tarzına göre. Ama eğer ki kişi sekiz dokuz gibi kahvaltısını yaptıysa on buçuk gibi küçük bir ara öğün, iki tane ceviz mesela. Ya da işte orada iki üç kaşık yoğurt bile yeterli. Sonrasında öğlen yemeğine geçiyoruz. Ee, yani ben burada çok böyle kaloriyi arttırmak gerektiğine inanmıyorum. Tek bak tek kap bir yemek mesela altı yedi yemek kaşığı bir kuru baklagil, sebze yemeği veya etli sebze yemeği aslında burada yeterli.
Yeterli. Hı hı.
Ya da hani akşama e, etli bir sebze yemeği. Burada bir çorba, bol yeşillikli bir salata, iki dilim ekmek şeklinde de tercih yapılabilir. Ama sebze yendiyse yana bir dilim, iki dilim kadar ekmek, yoğurt şeklinde tercih yapılabilir. Ama burada hani ufak bir şey söylemek istiyorum. Yani kişi eğer ki kiloluysa hani onun kalori alımı hesaplanılarak bu şekilde e, beslenmesi uygun. Mesela zayıfsa da hani bunu biraz daha artırarak belki.
Artırabilir. Çorbasını da içebilir, yemeğini de yiyebilir, tatlısını da alabilir.
Aynen çorba artı yemek şeklinde aynen belki sonrasında bir tatlı şeklinde tercih yapılabilir.
Evet. Hı hı. Evet.
Hatta e, hani öyle güzel hazırlanabilir ki o program kişi kiloluysa hatta kilo verme sürecinde de ufak tefek kendi yapacağı kaçamaklar işte dondurmadır, sütlü tatlıdır buna eklenilebilir.
Hı hı.
Tabii ki de porsiyonlama burada hayat kurtarıcı aynen öyle.
Önemli. Peki şöyle bir tavsiyen oluyor mu? Mesela et, sindirimi zor bir gıdadır. O yüzden öğle öğünlerinde tüketmeniz önerilir.
Evet. Öğlen.
Akşam öğünlerinde daha çok sebze yemekleri tüketin, balık yiyin gibi tavsiyelerin oluyor mu?
Evet, evet, evet. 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 Evet kesinlikle. Kırmızı et bu süreçte çok çok önemli işte demirin e, yetersizliğinin oluşmaması açısından.
Hı hı.
Ama hani evet e, gece vakti hazımsızlık yaşamamak için akşam öğününde buna dikkat etmemiz lazım. Nedir? İşte öğlenleri daha çok protein tercih edersek, akşam sebze tercih edersek hazımsızlık problemi tabii ki de yaşamayız.
Daha az olur.
Aynen.
İlle de iştahları çok artmışsa ve yani hemen yatmadan önce bir şeyler yemeleri gerekiyorsa, istiyorlarsa bir kere ben şunu çok merak ediyorum.
Hı hı. Evet. Evet.
Kaçta yemek yemeyi kesmeliler artık?
Hı hı
Rahat uyumak ve hazımsızlık problemlerinin olmaması için.
Evet.
Bir de akşam yemeğinin üzerine yine bir şeyler yemek isterlerse ne tavsiye edersin?
Hı hı. Yani şöyle, ben genelde akşam yemeğini en geç yedide yemelerini tavsiye ediyorum. Ama hani e, eğer ki kan şekerinde hani az önce de bahsetmiştik düşüş olabiliyor. O yüzden bir son bir ara öğün koyabiliyoruz. Örneğin bir ayran. Çok atıştırmak istiyorlarsa ki biliyorsunuz bu süreçte e, böyle mide bulantıları da olduğu için böyle e, bu tuzlu krakerlerden belki tercih edilebilir ya da etiform tarzında krakerlerden tercih edilebilir ya da bir galeta, kepekli galeta şeklinde tercih yapılabilir ya da bir meyveyle süt de tercih edilebilir.
Hı hı. Edilebilir.
Hı hı hı.